Elazığ Devlet İşleri, Elazığ Devlet Su İşleri dokuzuncu Bölge Müdürlüğü yöneticileri ve çalışanları darbe girişimine tepkilerini dile getirmek için İzzet Paşa Meydanı'nda bir araya geldi. D S İ dokuzuncu Bölge Müdürü Okan Bal, menfur saldırıyı şiddetle kınadıklarını belirtti ve milletimizin başı sağ olsun dedi.
Elazığ Devlet Su İşleri dokuzuncu Bölge Müdürlüğü yöneticileri ve çalışanları darbe girişimine tepkilerini dile getirmek için İzzet Paşa Meydanı'nda bir araya geldi. Devlet Su İşleri dokuzuncu Bölge Müdürü Okan Bal, on beş Temmuz gecesi yaşanan menfur saldırıyı nefretle kınadıklarını belirterek milletimize geçmiş olsun dedi.
D S İ Bölge Müdürlüğü olarak bu menfur kalkışmayı nefretle kınıyoruz. Milletimize büyük geçmiş olsun diyoruz. Ferdi olarak katıldığımız bu demokrasi nöbetine bu akşam D S İ ailesi olarak birlikte katılma kararı aldık. Tekrar tüm milletimize geçmiş olsun diyorum.
AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze de milletimizin cesareti, kararlılığı, liderimizin dik duruşu ve onurlu mücadelesi neticesinde yaşanabilecek kötü olaylar bertaraf edilmiştir ifadelerini kullandı.
Tabii biz bunu sürekli ifade ediyoruz. Bu sadece AK Parti'nin meselesi değil, Recep Tayyip Erdoğan'ın meselesi değil. Bu ülkemizin bütünlüğüne, birliğine kastetmiş bir darbe girişimi. Hain, alçakça bir güruhun meşru olarak seçilmiş hükümetine ve Cumhurbaşkanına kastetmiş bir darbe girişimidir ve elhamdülillah milletimizin basireti, cesareti, kararlılığı, liderimizin dik duruşu ve onurlu mücadelesi neticesinde diğer şu ana kadar gerçekleştirilen hükümetimize karşı gerçekleştirmeye çalışılan tuzakların tamamı bu defada elhamdülillah e, istediğimiz şekilde bertaraf edilmiştir. Bu şu anda toplu olarak kurumsal anlamda bu alanımıza geldikleri için, destek verdikleri için bölge müdürümüzün şahsında tüm personelini, tüm çalışanlarını, işçisini, memurunu, e, hizmet alımından çalışanları, e, çalışma arkadaşlarının tamamını tebrik ediyorum.
Ayrıca on beş Temmuz Cuma gecesi yaşanan darbe girişiminden bu yana İzzet Paşa Meydanı'nda yedi yirmi dört demokrasi nöbeti tutan vatandaşlara Elazığ Devlet Su İşleri dokuzuncu Bölge Müdürlüğü tarafından çeşitli ikramlarda bulunuldu.